Şu anda Kars'tayız. Piti yiyeceğiz. Ee, neredeyiz abi?
Pushkin restoranttayız efendim. Şöyle Pushkin restoranttayız.
Pushkin restoranttayız. Evet.
Neden Puş, Pushkin restoranttaymışız?
Evet.
O, yani Pushkin'in adı nereden geliyor?
Şimdi Pushkin e, yöresel yazarımızdır, Rus yazarımızdır.
He.
Onun ismini alarak burada yaşadığı için, konakladığı için bu ismini vermişler.
Çok.
Yöresel yemekler sunuyoruz. Onun başında piti geliyor ve pitiyi sunuyoruz.
Peki.
Şöyle pitimiz kuzu incik, zerdeçallı, nohutlu sulu yemeğimiz. Şöyle etimizi kemikten ayıklayacağım.
Ayıklayacağım.
Aynen böyle.
Öyle.
O da o da orijinal değil mi?
Evet efendim.
<laughs>
Şöyle masamıza afiyet olsun diyorum.
Süpersin.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ediyorum. Bu eski bina mı burası?
Afiyet olsun. Evet efendim.
Pushkin burada yaşamış.
Başka ne yemekleri var?
Kaz etimiz var yöresel olarak.
Tamam.
Kars kavurması var.
Tamam.
Hangelimiz mantımız var.
Tamam.
Folklor gösterileri oluyor bazen.
Evet.
Çorbalarda ne var?
Everek çorbamız var.
Evelik çorbası.
Everek yöremizde yetişen bitkidir. İçinde yarma, yeşil mercimek, patates, soğan, puşkin çorbamız vardır yine. Kaz etili, nohutlu puşkin çorbamız.
Olmazsa olmazlardan.
Evet. Azeri helvamız vardır.
Helva.
Evet.
Bizim meşhur helva mı?
Evet, evet, evet.
Bizim meşhur helvamız.
Evet.
Abi ağzına sağlık.
Yersin şimdi görürsün. Çay içerken görürsün.
Teşekkür ediyorum. He?
Çay içerken görürsün onu.
Peki.
Afiyet olsun. Daha soğutmadan.
Senin buyur. Afiyet olsun. Piti.